Likya yolu. Likya yolundayız.
Ha, kırmızı işaretler Likya yolunda olduğumuzu gösteriyor.
Aynen. Yükseklik korkusu olan sıkıntı yaşar. Normalde öyle bir sıkıntı yok yani.
Bravo, tutun, bırakma, tutun, devam.
Evet, bir sigara.
Evet.
Şey yapmam.
Emre! Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Hop.
Hop. Hop. Lastik top. Biz gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Likya yolu.
Çak çak çak.
Dönüyor.
Baycan'a gelindi.
Abi ben köy kasabı diye bir şey buldum. Eğer bir şey derlerse köy kasabına geliyoruz.
Aynen.
Navigasyonda yaptım abi.
Ha, o da açık olsun aynen.
Anladın mı?
Beş kişi deniz şortlarıyla be kasaba.
Kasaba gidiyoruz abi.
Ama deniz şortlu olduğumuzu kim anlayı görecek?
Benim şortum biraz deniz şortu gibi. Seninki
Bu arada Barış full deniz şortu
Benimki ben ben
Ben zaten hep deniz şortu.
giyiyor.
Ben akşam da deniz şortu.
Adam
Yani bara gelseler ben yine deniz şortundayım, <laughs> yapacak bir şey yok. Likya yolu için belli bir yere kadar arabalarla geldik. Buradan sonra pick-up'ın kasasında devam edeceğiz.
Oğlum şu an var ya, yakalansak bunun izahı yok. Kasaba gitmiyoruz yani şu an. Bu çok belli.
Bizi kes, bizi keseceğiz.
İndireceğim bro.
İndireceğim bir dakika.
Bizim çanta nerede? Şu mu?
Evet. Şurada Seda'da.
Sedat dur canım ya.
Arkadaşlar eli eli boşta olan biri şunu <laughs> açabilir mi?
Ver.
Oğlum bireyi nereden buldun şerefsiz?
Sağ ol ya. Vallahi bana kıyak yaptılar ya.
Evet abi, bir duygu düşünce alabilirim.
Var işlettiği iddia edilen iki kişi.
<laughs>
Kanka sen de bir
Kamyonet kasasında barı olan adam.
Kaçak, kaçak yolcu değil mi?
Kimse söylemiyor şu maskeyi çıkar diye ya.
Komisyon alıyor değil mi yani adam başı?
Sana yakışmıştı maske onunla.
At gibi takıyorum bunu ya.
At gibi. İşte gurur duygusu.
Artık sen de bizden.
Aynen.
Gönderme.
Evet arkadaşlar, insan kaçakçılığıyla mücadeledeyiz şu anda.
Suriye'ye gidiyor.
Evet, Avrupa'ya, Yunan adalarına kaçıyoruz.
Yeter de dedik yani.
Başkanımız Emre önderliğinde Yunan adalarına kaçıyoruz. <laughs>
Kardeşim.
Alemci başkan.
Bugün kül zararım.
Evet, buyurun.
Hem uyandırıyorum hem bir alıyorum.
Hazır mısınız?
Süper.
Kameraya konuşmak ister misiniz? Söyleyecekleriniz var mı?
Çekiyorsun değil mi sen gizli gizli?
Evet.
Hala
Şu an öyle dedim, ben böyle kaldım.
Evet.
Ben bilmiyorum yolu abi.
Ben biliyorum.
Çekiyor değil mi?
Ben evet, Çekiyor çekiyor.
Oynuyor şey. Tamam.
dokuz dakika oldu.
Ben konuşmak istiyorum.
Gruptan ayrılmak yok.
Şimdi ileride e, bir uçurum gibi bir yerden geçeceğiz. Tutunmamız gerekecek ve ayaklarımız neredeyse yerden kesildi. Ben bu grubun oradaki macerasını çok merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Çocuk mesela elinde birasıyla tek eliyle oradan geçebilecek mi?
O çocuğun üç buçuk saniyede üç şişe bitirme gibi bir rekoru var.
Ama ben elinde birasıyla o uçurumdan geçebilecek mi onu merak ediyorum.
Ağzıyla tutar şişesini.
Ben elimde uçurum, birayla uçurumdan geçerim de video çekerim onun için.
<laughs>
Reels'te, Reels'te de iki bin izlenme alırım en az. <laughs>
Likya yolundayız.
Konum bilgisi paylaşıyoruz.
Aynen.
Evet. Maceramız başladı arkadaşlar.
Şimdi insanlar buraya gelip böyle kırk gün yürüyor mu?
Yok kardeşim, bu kısa bir yol. Yani buradan devam ediyor o yol.
Ha. Yo ama bu tarz hep yol.
Tabii tabii devam ediyor bayağı.
Ha, Allah.
Yani bir günde yirmi kilometre Likya yolu kafaya koyanlar
Ha, bir günde yirmi kilometre yürünür ama.
yürüyorlar, evet.
Tabii canım.
Yani.
Bir ayda bitiyormuş.
Her gün yirmi, yirmi yapınca mı?
Evet.
altı yüz kilometre yani.
Aynen.
Üf. Kemal Kılıçdaroğlu'na falan söylemek lazım. O alışkın.
O yapar.
O yapar. Ankara'dan yürüdü adam. Şu an Likya yolunun bir etabındayız aslında.
Evet.
Bir takım dikenler. Biz şimdi Büyük Çakıl'a mı gidiyoruz?
Büyük Çakıl'ı geçtik.
Geçtik. Nereye gidiyorduk?
Liman ağzı.
Liman ağzına gidiyoruz. Normalde liman ağzına sezonda galiba şey yok.
Yazın yürüme şansın yok. Tekneyle merkezden, limandan gidiyorsun. Dolmuş gibi.
Ha, kapatıyorlar mı burayı?
Sürekli gidip geliyor. Kapatmıyorlar. Sıcakta nasıl yürüyeceksin?
Ha, sıcakta yürüyemiyorsun. Anladım.
Öyle bir şey yok.
Vay. Ya Kaş'a da bilerek geldik işte. Bu yolu yürümemek için.
Ha, şöyle bak.
Ha, kırmızı işaretler Likya yolunda olduğumuzu gösteriyor.
Aynen.
Güzel.
Daha doğrusu doğru yol görmeden.
Ece Hanım, hafif tempo mu yapsak?
Tabii.
Teşekkürler, teşekkürler.
O yanlış yola gider ya.
Beni ayakkabısız bırakmayan Dila'ya teşekkürler. Aslında yanımda motosiklet ayakkabısı var. Çünkü benim motosiklet ayakkabılarım da biraz şey kalın deri Barış'ınkine göre. Barış, senin ayakların ne durumda?
Ayağım yok.
Bak.
Hı.
Telefon şurayı.
Tırmanacağız.
İnerim iner.
Ver onu sen bana. Ha, şeye vereceğim. Okey.
Nedir olay şimdi?
Herkes.
O ayağını at. Şunu
Kankiş, şunu çantaya sıkıştıralım.
Abi.
Çantanı kaydır. Evet. Bu ayağını şuraya koy. Evet. Elini tut. Korkma. Adım at.
Telefonlarınızı cebinize koyun ya da çantaya koyun, bir şey yapın.
Tamam abi, ben okey.
Evet, zorlu etap. Tüm hızıyla devam ediyor. Hedefimiz burası.
Tamam, orada merdiven var resmen ya. Devam.
Hocam.
Tabii. Ne zannettin abi?
Abi siz de inin ya.
Kanka be.
Eski dağcılardan.
Şunu bir tutsana abi.
Berk bakalım buradan düşecek mi bakıyoruz.
Yine kurtulamayacaksın lan benden diyorum.
Doğru yerde miyiz? Şey aman.
Ece çekiyor değil mi bu?
Bakayım. Evet, yirmi otuz altı.
Tamam.
Ben orayı çok merak ediyorum.
Ben de seni aşağıdan çekeyim yine.
Abi şurası daha iyi gibi ya.
Orada daha kötü.
Evet, birbirinize bakın.
Çekiliyor şu an.
Şu an an ve an kayıttayız.
Arası. Ben sandım don. Aynı yere bak. Ha, burası mı dediğin? Ha, burası.
Ben dedim ki yükseklik korkusu olan sıkıntı yaşar. Normalde öyle bir sıkıntı yok yani.
Bence de.
Yanlış mı anlattım? Yok. Bundan farklı bir şey mi söyledim?
Yağmur seni bekliyorum.
Hayır, biz gözümüzde büyüttük uçurum uçurum diye.
Uçurum uçurum.
Oldu gerçekten, evet.
Ya ben kendimi hazırladım.
Haydi.
Tamam, herkes geçsin, beni beklemesin.
Ya şuraya da fuş diye atmazsın ama ya.
Biz o yüzden beklemiyoruz.
Ayı.
Orası dolu da.
Geçti oğlum, bitti zaten.
Hayır, şu yukarıdan çek.
Geçebilir misin?
Geçerim ya.
Hemen bir sedayı alıp geçeyim.
Tamam.
Ben iyiyim, ben de sıkıntı.
Ha, geçelim. Al deyince.
Ne? Ben Tuğrul'u dedim.
Ha, Tuğrul'cum.
Tutun. Bravo, tutun. Bırakma. Tutun. Devam.
Evet, bir sigara.
Evet.
Bu ipleri kim yapıyor? Biri mi hayrına mı?
Hayrına biri takmış, evet.
Hayrına mı takıyor arkadaş?
Geçebilirsiniz arkadaşlar.
Tamam mısın?
Tamam oldu. Buradan nasıl?
Gel beraber gidelim ya. Düşer.
Sal kendini yavaştan. Ha, tamam. Ya sen Ece Çınar Akgül'sün ya.
Boş kalmasın kadehim.
<laughs> İndik. <laughs> Ve zafer mi gençler? Fetih tamamlandı. Tamam hadi dönelim.
Ben işte ormandan yazın böyle biçim
<laughs>
Dağdan indik. Şehire resmen.
Tabii bir yandan da şunu görüyoruz. Doğanın içine etmeye başlamışlar.
Evet. Evet ya.
Buraya bir tane iskele, oraya bir iskele, öyle iskele iskele.
En azından beton dökmüyorlar abi. Mersin'de bir de beton
O da doğru.
Ha,
döküyorlar kayaların
Hadi
değil mi?
üzerine.
ya. Şu anda neredeyiz? Birazcık da konuşalım. YouTube'umuza koyarız.
Şu an neredeyiz? Şu an herhalde şurası Likya yolu. Şöyle. Biz şu dağlardan indik, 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 indik.
Kimse inmez dediğimiz yerlerden indik yani kısaca.
Aynen.
Kimse yoktur dediğimiz yerlerden indik.
İndik aşağı. Böyle bir alana geldik. Şöyle göstereyim. Böyle bir yere geldik.
Bence atlayın.
Değil mi? Direkt atlamamız lazım.
Hadi.
Çünkü öyle bile üşüyorum.
Değil mi? Öyle bile üşüyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Haydi.
Tamam, şimdi ben atlayacak mıyım sizce? Ben atlayacak mıyım sizce?
Evet, şimdi planımız şu. Ben atlayacağım. Atlarken kamerayı çevireceğim. Ece arkamdan gelecek.
<laughs> Çok korkuyorum.
Tamam mı? Hadi.
Tamam.
Hazır mısın?
Dur.
Hadi.
<laughs> Sence atlar mıyız?
Atlarsın tabii ya.
Hadi bakalım. Bu ha devodam.
Hadi.
Hadi.
Bir.
Sen ben ne zaman geleyim?
Hemen arkamdan gelecek. Yani ben havadayken senin atlamış olman lazım. Anladın mı?
Ama birbirimizi çarpmayız.
Tamam.
Evet.
Ha, evet tamam.
Anladın mı?
Ben şöyle atlayayım.
Hayır. Ben hemen arkamdan atacağım.
Sana doğru ama tamam tamam hadi.
Ben çünkü benim kadar gidemezsin zaten. Tamam mı?
Tamam. Bir, iki.
Beraber koşacağız yani.
Tamam.
Tamam. Bir.
Sıkı tut onu.
İki. Tamamdır. Bir. İki. Üç.
Hayalim şu ya. Evimi evi bırakıp şunda yaşayacağım yani. Tam bu.
Barış hayallerinden bahsediyor.
Buradan da söylüyorum. Hayalim şu. Evi, motoru, her şeyi satacağım.
O <laughs> ev nerede pardon?
Şunda yaşayacağım. Evet, ev yok. Ev almayacağım ya. Ondan bahsediyorum.
Çadırı satıp.
Çadırı satacağım. Motoru satacağım. Şundan alacağım bir tane.
Kapandı abi.
Yok, o bilerek kapanıyor.
Nasıl ya?
Şarj şeyi çok gitmesin ama çekmeye devam ediyor.
Ha.
Ekran kapandı. <laughs> Şey çok iyi olacak yalnız, yağmurun kapandı abi.
Yani alacağım bundan. Ece ile beraber.
E ben göremeden çekim yapamıyorum.
Dokun ekrana.
Tamam, teşekkürler.
<laughs> Evet abi.
Giriyorum.
Gir.
Sen yaklaşsan
Çabuk. Kayıyor hadi.
Çaktırma. Aç aç atayım bitiyorum şey.
Dur bakayım dur.
Bir.
Ama önümüze geldi çocuğun, çarpacak.
Oğlum su da.
Dur bekle bekle. Geri.
Yapalım.
Evet.
Ben sana şu balık gördüğüm falan da gittim böyle.
Tamam abi. Okey.
Hep bir senaryo arkadaş
<laughs> Allah.
Ee, bizim olayımız o.
ya.
Tamam bırak şimdi.
Instagram, Instagram halim böyle.
Hadi başla.
<laughs>
Ver lan artık.
Neresi abi?
Ses yok nasıl olsa. Biliyormuşum gibi yapıyorum şu an.
Ses bunda var. <laughs> Yemin ederim su altından sesini duydum. Şak diye.
Gibi.
Ha, şimdi sizdeyiz.
Bizdeysek çok güzel bir gün geçirdik. Bayağı çekim falan da yaptık. Paylaşacağız umarım. Güzel şeyler çıkmışsa. Güzeldi, keyifliydi.
Şimdi dönüş yoluna.
Şu anda dönüş yoluna çıkmak üzereyiz.
Şuraları komple tırmanacağız.
Bye bye. Happiness.
Evet, gezinin mimarları. Sizden de bir iki cümle alalım.
Çok güldük, çok eğlendik.
<laughs>
Bence buraya gelebilecek en iyi grup geldi.
Abi biz acayip bir grup olduk ya.
Tanışabilecek en iyi grup tanıştı bu kapanmada, kampta.
Vallahi çok acayip bir grup olduk.
Hadi bakalım ilk çıkan olarak.
Ben çıkayım mı önden?
Yok yok. İşimiz var.
Bravo hanım. Kimin hanımı be?
Ya.
Hop.
Gerçekten çıkmak çok daha kolaymış.
<laughs>
Ling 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 ling. Ne saati?
Bira vakti.
Arkadaşlar geçiş kişi başı on beş lira. Bundan sonrası için. Okey. Bana verecek.
Oo. Bura daha iyi ya.
Sen hiç denize girmedin mi?
Şuradan atlasam ölür müyüm ya?
Sebep?
Çünkü hep buradayım.
Yok da sakat kalırsın.
Abi evet, bu var ya.
Mevsim gelmedi yani.
Ben de yani Uludağ Üniversitesi'nde okuyup bir kere kayak yapmaya gitmedim.
Haziran on beşten sonra. Bekleme yapmayın gençler. Haydi gençler.
Haydi haydi haydi.
Dila geleyim mi?
Sana ne gerek var diyor yani.
Haydi devam.
Devam mı? Önüne mi?
Hadi likyacılar. Lan kaydım aşağı düşüyordum, ölüyordum.
Tamam, gel buraya.
Önden Emre siz mi?
Ya.
Geçin isterseniz.
Hop bir de hop bir de hop. Hop.
Bak şimdi hareketlere ya.
Manyak.
Ya. Animatör, animatör.
Doğayla şaka olmaz.
O kadar.
Hadi bakalım, geçin bakalım. Kafa sayıyorum ben.
Merhaba, merhaba. Düğüne geliyormuş gibi hissettim kendimi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yo, what's up man?
Oha, ipe geldik resmen.
Barış.
Bak, beni izleyin bak.
Tuğrul şov yapar, önden gidiyor Tuğrul.
Bırak bırak ya bırak, ben geçeceğim.
Lütfen çek bunu.
Çekiyorum ya.
<laughs> Dönüşü de şey gel- gelişi çekeydik. Senin bağcıkların açılmış.
Evet Barış. Çık hacı. Sendeyiz.
Burası neymiş böyle?
Mezar.
Tarihi falan yok hiçbir şey tabii.
Yok, bunun içine aslında bak, çadır hazır sana çadır. Gir içine kal.
Tuğrul'a bak ya.
Evet. Tutun, devam. Evet.
Aynen.
Ya sen müthişsin ya. Gerçek. Yapma yapma panik. Hiç paniklik bir şey yok.
Tuğrul.
Tamam mısın?
Atladı bile Tuğrul, baksana. Hep böyle ya. Biz bekliyoruz işte.
Ya hadi ya, hadi artık.
<laughs>
Tek yapıyorum.
Lan senin yüzünden üç saat bekledim ben burada.
Şöyle alsana.
Biz buradan mı gelmişiz?
Kızlar hazır mıyız? Evet. Herkes çıkmaya hazır mı? Evet. O zaman gidiyoruz. Hadi bakalım.
Eskisi gibi değilim, şimdi değiştim. Her gece barlara gitmem. Ne bileyim ben.
Ah ne bileyim ben.
Hikayem öyle.
Yok yok. Tamam o zaman o.
Biraz eğil falan.
Oh.
Sarhoş tırmanışı var. Aşağı bakan köpek yap ki biz de çıkalım.
Şu an ayağını bile alıyor bu kamera.
Ne diyorsun ya?
Ece'yi de alıyor mu?
Beni alıyor mu? Ece'yi her zaman
Seni alıyor. Şurada falan bu kamera muhtemelen. Sen varsın ya. Her şey senden önce.
Ne var?
Merhaba deyin. Bir el sallayın. Bir el sallayalım. Bir el sallayalım.
Hello, hello baby. I'm Deutschland.
Bir el sallayalım. Bir el sallayalım.
Sadece Barışlar değil, hepimiz.
Oh!
Düğün konvoyu gibi oldu ha kanka bu.
Evet.
Yeni mi onlar?
Beni eve bırakmışlar.
Ve ben buradan geri dönüyorum onları bırakıp.
Hoparlörü kaybetme.
Evet hanım.
Şuraya oturmayalım.
Ay ben gelirim öne ya.
Haydi bir öne gitti. Gel canım gel, önemli.
Hadi bakalım.
Böyle şuraya oturmayalım.
Seda sen şuraya otur.
Sen oraya otur.
Nereye?
Pardon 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 pardon.
Sen hazır mısınız?
Bir dakika dur yani.
Ha Seda, Seda gel bak.
Dur. Şöyle ayağımı koydum, tutundum.
Otur oraya, otur oraya. Dur yanıma gel, yanıma gel.
Tutundum.
Otur, otur.
Çek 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 çek.
Otur şuraya, otur olduğun yere.
Sen de otur şuraya. Fulden sen şöyle insanlara dön.
Tamamız.
İnsanlara dön, Barış da otursun. Sen o tarafa dönsen Barış da otursun.
Haydi bakayım.
Evet çocuklar buradayız. Hoppa. Bravo.
Şey yapmam.
Emre.
Öyle günler oldu ki senle
Konuşmasam olmaz ki.
Para bizde, şöhret hiç olmaz ki.
Atmak
Seni unutturmaz ki.
Barış.
Şu an senle
Karşım. <laughs>
Konuşmasam olmaz ki.
Ben de buradan çıkabilirim.
Resimleri bir yana olmaz ki.
atmak hiç olmaz ki.
Ya hayır ya.
Yine buna döndük.
Emre.
Gerçekten ya.
Manzara çok güzel.
Bırak onu.
Ya dünyanın en kötü şarkısını açamazsın şu an. Düşmanlarla
Yarışırız, para çok, para çok.
Valla şey acıyor canım ya. Abi benim canım acımıyor. Ortalar ortalar acımıyor. Sen rahat ol, sıkıntı yok.
Ece.